Hey you ballarım. Ballarım benim. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben şimdi bugün PKX'de ne yapacağım?
Sanco'nun başına gelenler çok yanlış. Bütün bunlar nasıl oldu? O partiye neden gitti? Neden?
Bugün PKX'de
Bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Bugün PKX'de ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Sevgili günlük. Bugün babam bana bisiklete binmeyi öğretti. Babamdan çok şey öğreniyorum.
Ne çektik arkadaşlar biz?
Sürekli güçlü ve kararlı olmamı söyledi.
Daha önce. Evet arkadaşlar, bir daha şeye gideceğiz. Antalya'ya gideceğiz bugün. Kore'ye gittik. Şimdi part 2. Part 2. Antalya'ya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar, eğer abone olduysan, videoma like attıysan, takip ettiysen videomuza geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi geçebiliriz. Şimdi bugün yani şeye gideceğiz. Dediğim gibi Antalya'ya gideceğiz. Bunun part ikincisini çekiyorum. Gitmiştim yani böyle şeye. Neyse şimdi arkadaşlar şu evimizi beğenelim. Şimdi içeriye girelim arkadaşlar. Ben Kore'ye gideceğim. Ay şeye gideceğim. Antalya'ya gideceğim. Antalya'ya gideceğim için de böyle birazcık hava sıcak olacağını söylediler. Ben de hemen hazırlanmam gerektiğini anladım. Ve hemen hazırlanacağım. Neyse. Şimdi şöyle bunun yardımıyla kullanalım. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan ben kıyafetimi değiştireceğim. Çantama kıyafetimi koyacağım. Yani o zaman hazır olacağım yani. Bir saniye. Hazırım arkadaşlar. Çantama kıyafetlerimi falan da koydum. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi gideceğim arkadaşlar bu evden. Evimden daha doğrusu. Bu kim? Tamam arkadaşlar, onu gönderdim. Sıkıntı yok. Şimdi Allah'ım ya. Arkadaşlar onu bildireceğim. Bildireceğim onu ben. Ama bildiremedim.
Bildiriyorum hemen. Hemen arkadaşlık isteği atıyorum ve bildiriyorum. Hayır. Tamam. Şimdi giriyorum. Bir saniye. Arkadaşlar Junior denen kız beni takip ediyor. Yok. Evet arkadaşlar. Kore'ye gideceğiz şimdi. Hemen şuradan şeyimi çıkarayım. Yok, ben hayvanıma binerek gideyim. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyoruz. Gidiyorum arkadaşlar. Ay, arkadaşlar ne ya? Arkadaşlar gidiyorum. <coughs> Şuradan gidiliyor. Evet arkadaşlar, ben gelince size haber vereceğim. Ben gelince hemen arkadaşlar şimdi ben gelince hemen haber vereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Evet geldim arkadaşlar uçağa. Şimdi hayvanımı elime alıyorum ve gidiyorum. <coughs> Geldik arkadaşlar. Ben şöyle önlü yemek yerlerine oturacağım. Şöyle en öne mi otursam? Ben de şu bakayım. Evet, burası benim değil. Ben şöyle oturayım o zaman. Kuşumu bir saniye arkadaşlar.
Ama bundan sonra
Ne? <clears throat> Arkadaşlar buraya oturuyorum. <clears throat> Evet arkadaşlar, ben yerleştim. Çantam sırtımda kalsın. Burada içeceğimi içeceğim. Çantamda bir tane bu vardı. Biraz oyuna bakayım ne varmış. Neyse. Evet arkadaşlar, uçağımız kalkıyor şu an. Ay arkadaşlar, başım döndü. Bu ne biçim uçak ya? Neyse, ben biraz kitap okuyacağım. 5 dakikaya gideriz herhalde. Mola mı? Evet, evet. Evet. Ses, ses, ses.
Ses ses ses. Biraz çok erken mola verdik. Sayın yolcular. Birazcık çok erken mola verdik. Şimdi istediğin yapabilirsiniz. Ne çabuk mola ya. Bir şey demedim. Ne çabuk mola arkadaşlar. Daha bir azıcık uçtuk. Daha çok uçmadık ki. Bir tuvalete gideyim. Şöyle. Tamam. Şöyle ellerimi yıkayayım. Tamam. Biraz hava alayım arkadaşlar dışarıda. Biraz dışarıda hava aldım. İnşallah aşağı düşmem. Tamam arkadaşlar. Üste geldim yemek yemeye. Şuradan gideyim. Arkadaşlar ben nereden geçeceğim? Şöyle şuradan geçeyim. Şimdi. Tamamdır arkadaşlar. Ben şimdi şöyle bir oturacağım. Burada yiyeceğim. Ses ses. Ay, adamın sesi buraya da geliyor. Ses ses. Uçağımız bir dakika sonra kalkacak. Hemen gitmem lazım. Ona kadar sayıyorum. Arkadaşım anaokul çocuğu muyuz? Şeye mi gidiyoruz belli değil ya. Bu değil bizim yerimiz. Heh, benim yerim burası. Uçağımız kalkmaktadır. Herkes yerini alsın lütfen. Herkes yerini alsın. Aldık aldık. Hadi uç artık ya. Üf, aldık yerimizi. Evet kalkıyoruz.
Bu ne arkadaşım ya? Bu ne böyle? Ay ne yaptınız ya? Üstüme döktüm. Üstüme döktüm ya. Soğuk kahveyi. Ya soğuk kahveyi üstüme döktüm. Çok yanıyor. Ay niye yansın ki soğuk kahve, bu sıcak değil. Ya aman. Neyse yanımda yedek kıyafet vardı. Onunla artık giyeyim artık onları. Tamam.
Yaptım da.
Kirlenen şeyleri çantama koydum.
Bir sıcakla bir üşüyorum,
Üf ya.
Tamam.
bir üşüyorum.
Çocuk var çocuk. Aklını kuruyorsa.
Arkadaşlar üstümü değiştirdim. Üstümü değiştirdim. Üstümü değiştirdim.
Hı.
Şimdi oturacağım.
Hı.
Arkadaşlar ya. Daha gelemedik bir türlü. Ve kaç saat? Ay bir mola olamadı gitti ya. Ses ses 1 2 3 mola oldu. Mola mola. Ay nihayet yani 5 saattir mola yok ya. Çantamla nereye gidiyorum ben? Çantam çalınırsa ben artık karışmam.
Ayağını ne yapıyorlar?
Çantam sırtımda hala.
Ben burada da aynı.
Ya işte program yapıyoruz da.
Yemekhaneye mi gideyim? Yok yemekhaneye gitmeyeyim ya. Burada bakayım ne varmış. Burada eğer AVM varsa oradan kendime birkaç saç şey alayım. Yok yine aynı yer. Ay çıldıracağım ya şimdi. Neyse arkadaşlar ben bir içeriye gireyim.
Enflasyon ya yavrum.
Yüzünü yıkamadı ki daha.
Kızım.
Önceden denizden dökül.
Kalk bakalım. Aç.
Ya
Evet uçağımız kalkıyor. Uçağımız kalkıyor. Ay. Ay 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 kendimi kaybettim. Aklımı kaçırdım. Aklım nereye gidiyorsun? Aklım gel buraya. Ya 50 kere diyorum arkadaşlar, buraya oturmak istemiyorum. Şöyle oturacağım. Buraya niye oturamıyorum? Neyse. O da otak, o da koltuk, o da koltuk. Al biraz almadı. Neyse.
Arkadaşlar bu son mola. Sonra direkt uçacağız yani mola vermeden. Sonra geleceğiz 5 dakikaya. 5 saat. Evet, mola zamanıdır. Evet arkadaşlar, mola zamanı. Hiç kimse molaya gelmiyor. Ben geliyorum bir tek. Ay. Şöyle bir oturayım, dinleneyim biraz. Uçağımız kalkıyor. Ya ne kadar kısa bir moladır ya.
Hı.
Niye bu kadar kısa bir mola? Neyse. Heh, sonunda buna oturabiliyorum. Buna oturacağım. Bakın ya. Bu koltuk takmış bana. Neyse. Ben yoğuna bakacağım biraz. Ay, yine başladık. Neyse.
Gelsene hadi.
Nerede? Bak.
Orada.
Bakayım bari şöyle. Güzelmiş. Bu nedir ya? <laughs> Neyse. Neyse. Evet, geldik arkadaşlar. Ben iniyorum arkadaşlar, geldik. Ben burada ineceğim zaten. Evet, geldik uçağa, şeye, otele. Geldik arkadaşlar. Bakın burada benim tanıdığım arkadaşım var. Neyse. Otele geldik. Havuzumuz da var, ne güzel. Evet arkadaşlar, geldim odama da. Çok güzel değil mi? Burası artık benim odam.
Bu sabah telefon ettiler değil mi?
Bir dakika içeri sorayım. Tabii tabii. Sorun. Nöbetçi öğretmenler. Yumurcağı almaya geldiler. Evet, fabrikada yeni şoförüymüş. Tamam peki.
Bunu kapatalım.
Geliyor. Valizini sabahtan hazırlamış. Dersleri nasıl gidiyor? Çok iyi. Yalnız çok içine kapanık. Bir sebebi olmalı. Siz daha evvel buraya hiç gelmediniz değil mi?
Şaka yaptım arkadaşlar. Burası benim odam.
Ben de yazı bitirene kadar yumurcak da burada olur. Bak yumurcak Hümeyra bana şoför.
Arkadaşlar Erol gibi birini gördüm. Ben ismini niye değiştirmedim bu arada? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz sona erdi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Bay bay.